Merhaba. Vaillant Kombi ses arızası yapıyordu. Kombi çalıştığı zaman uçak çalışır gibi ses yapıyordu. Cihazımızı geldik, söktük, bu hale getirdik. Baktık ki sesin kaynaklandığı sebep kombinin atık gazını tahliye eden fan motoru. Şu parça. Israrla söylüyorum, bakımlarda fan motorunuzu söktürtüp ve temizleyin diye. Fan motorunu söktük. İçerisindeki pervaneli kısmı yıkadık. Bakım videolarımda da görürsünüz nasıl yıkandığını. Bakın görüyorsunuz, kombi şu anda çalışıyor ve normal. Sadece ateşleme sesi bu. Ateşledikten sonra yanıyor kombi. Şimdi sıcak suyu açalım. Alttan vanayı kapattım. Vanayı açayım. Sıcak su şu anda aktif bir şekilde akacak. Bakın ateşleyecek kombi yine. Şimdi ateşler. Eklesin. Ateşleyecek şimdi. Ateşliyor. Alev yandı, görüyorsunuz. Fandan da kirli gaz çıkıyor. Buradan dışarıdan görüyorum ben dumanın çıktığını. Ve kombimiz normal seyrinde çalışıyor. Yani uçak gibi ses çıkarmasının sebebi fan motoru idi. Temizledik, yerine taktık. Yaptığımız işlem bu. Bakımlarda fan motorunuzu mutlaka temizletin. Fan motoru şu parça. Mutlaka temizletin. Yüksek sesle çalışmasının sebebi %99 fan motorudur. İyi günler.